Sağ olasın bugün bir bir sizden iki oyun oynayacağız yazıyor. Bu iki oyun böyle e, FPS oyunlarına ofşardı. Bakın ben biraz daha biraz daha Dikini öldürdü. Oh, uh, orada çıktı. Kıran mı oldu ama? Hadi hile edelim. Arkamdan gel. Çiftim de arkamdan gelirler. Ama biraz çetin oyunda. Kıran Kaç aşağı düştü biz. Biz faz Kaç kaç kaç. Biz faz nesi? adam var. Kim öldürdü? Bir tane adam var. Öldü bu öldü. öldü. Yani vuramadım. Hayır buradan gelmedi adam. Dostlar ben 2 yıl pabzon yerim bunlara. Ben bir daha alırmış Kaç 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 şimdi tamam <laughs> öldürelim. yani. Şimdi birinci 30 bit. 30 Oy ha bırak öldük. Yunus pro Türk birisi Yunus Yunus Hadi. pro Her an burası alabilirim. Bas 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 Bişimde abi Öldü Şimdi 80 bölümde, yani Çok da şen Kadıma Şimdi hami öldürüyon Yani bu adam çok öldürdü Yani biz bu işi Biliyom Öldürdü abi O yüzden evet tamam, Yani şimdi 100 146... Nova, mana pun tu macam ni, sup sup sup. Kau dah tarik ni, itu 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 lagi lagi. Eh, orang ni tunggu. Kita siapa ni tu? Kau tu pun. Wow, kau kat mana orang tunggu? Mana buat apa? Mana buat apa? oydu ne burada buldum birimiz burada. Biz burada başladık. Uç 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 da vay uçtu. Hayda men men da burada, burada biz öldük. Çıxdı çox. Heç oyun error verebilir ve biz oyunu bitirdik. Bitirdi de tamam. Tamam bitti oyun. Oo, ne oluyor lan? Tüm oyun. Ya tüm bu men yine de. Tek tek 10 dakika. 10 dakika yine bu ne olacak ki? Tam sıfır bunu. Süper bir şey oldu ama artık oyunun aktı yani ya yani ki buna buna duracağım çünkü hatta artık FPS'li oyundu. Yaxşı, dostlar sağ olun.